Şimdi de Hollanda'da bir Türk marketine konuk oluyoruz. Kapıdan içeri girerken burnumuza kokan o ekmekler, pideler bize Türkiye'yi hatırlattı. İşletme sahibimiz Ahmet Bey ilk olarak bizlere kendisini ve işletmesini tanıtıyor.
Ben Ahmet Teknecukur, memleket Konya Ereğli. Şu an Hollanda'da bizim Ufuk Market'in işletmeciliğini yapıyorum. Amacımız müşteriye güzel bir hizmet verebilmek, onları memnun edebilmek. Hem onlar kazanması hem bizlerin de faydalı bir hizmet sunabilmemiz. Bizim Ufuk Market'te ne gibi hizmetler sunuyoruz? Temel gıdalardan tutun, etimiz, ekmek fırın bölümümüz, kuru gıdalarda Yugoslav, İran, birçok ülkelerin ürününü barındırmak ve bu arada Türk ürünlerimiz, Hollanda ürünleri, Bosna ürünleri derken bu hizmeti genel bir şekilde müşterilerimize yansıtmaya çalışıyoruz.
Ahmet Bey işletmelerindeki kampanyalardan bahsediyor.
Her hafta kampanyalarımız var. Müşteriye uygun şekilde sunabilmek için. Ayrıca medyayı kullanarak da Instagram, Facebook veya buna benzer şeyleri kullanarak da müşterimize ulaşmaya çalışıyoruz.
Şimdi de Ufuk Market bu başarıyı neye ve kimlere borçlu sorusunu yönlendiriyoruz Ahmet Bey'e.
Ufuk Marketimizin işlerin iyi gitmesinin en büyük sebeplerinden biri de her ne kadar biz buranın işletmecisi olsak da içerideki çalışan elemanlarımızla birlikte, çalışan arkadaşlarımızla birlikte bu işi düzgünce sunduğumuz için başarı buradan gelmektedir. Bir örnek vereyim. Bir saatin doğru gidebilmesi için içindeki bütün parçaların doğru çalışması gerekiyor. Doğru çalıştığı anda her zaman için saat doğru zamanı gösterir. İşte ben de onun için diyorum ki bütün çalışan arkadaşlarımızın vermiş olduğu güzel emekten dolayı Ufuk Market'in başarısı buradan geliyor. Kendileri her zaman için bir ön planda, ne işçi olarak ne de bizler de işveren olarak aradaki mesafemiz sadece hizmet, arkadaşlık bağı olduğundan dolayı işlerimizin güzel gitmesinin sebebi budur. Hedeflerimiz neler? Şu ana kadar çok büyük bir hedef mi koydum? Hayır. Ama işimizi doğru yaptığımız takdirde, müşteriyle devamlı irtibat halinde olduğumuzda, kendimizi ürün satarken müşterinin yerine koyduğumuz anda günlük taze, temiz ürünler sunup uygun fiyata İşin sırrı budur. Başka bir sır aramaya gerek yok. Hedefimiz ne? Allah nelere kadir kılar, odur hedefimiz. Zaten güzel yaptığın anda gittiğin yerler her zaman doğru ve güzel olan yerlerdir. Akşam saat 5'e kadar sıcak ekmek çıkar. Bu ekmek sadece bir ekmek olarak değil, bu ekmeğin içinde ustalarımızın sevgisi, emeği, sabırı hamurla birleşip vatandaşa sunuluyor. Yani soframızın baş tacının olduğu yer sevgi. Ve o sevgi ekmeğimizin içinde olduğu için her zaman için bir artı durumdayız. Artı et. Et konusu insanlarımızın her zaman ihtiyaç olduğu bir şey. Bunun temiz, güvenilir, vatandaşlara uygun fiyat ve onlar kazanıp almakla satarken de biz karşılıklı bir dayanışma içinde gidiyor. Müşterini alabilip sofrasına koyabilmesi gerekiyor. Zaten tek taraflı kazanç hiçbir zaman kazanç değildir. Fedakarlık ne zaman feda ve karın bir araya geldiği andaki durumudur. Müşterinin bize en güzel katkısı nedir? Biz onlara ürünü uygun sunabilmek ve onları bu konuda marketimize davet edebilmek. Hem onlar memnun hem biz memnun olmamız gerekiyor ve böyle bir çalışmanın içindeyiz.
Ahmet Bey'e ve tüm ekibine teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Evet, Ufuk Market'in başarısının sebebi elemanlarımız, çalışanlarımız, arkadaşlarımız dedik ya. Hepimiz bu taşın altında elimiz olan kişileriz. Her bölümün bir ayrı güzelliği var. Bu da kasap bölümümüzdeki emek veren arkadaşlarımızdan hepsinden Allah razı olsun. Emekleri çok büyük. İş yerimizin, kalitemizin hepsinin mimarları, temel taşları bu arkadaşlarımızdır. Bizler sadece hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar.